Evet.
Merhaba arkadaşlar. Şu an sana bir
<laughs> Elvin. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi? Bırak bırak. Hadi şu büyük oyun parkına gidelim. Bak şuradaki kaykaya gidelim. Hadi. Tamam. Tamam hadi ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Elvin neredeymiş acaba? Elvin'i bulmaya gidiyoruz. Evet, hadi Elvin'i bulmaya gidiyoruz. Labirent gibi. Elvin'in ayak sesleri geliyor ama. Elvin burada kayboldum. Elvin neredeymiş bakalım. Gerçekten kayboldum. Buranın çıkışı nerede acaba? Hadi gel yak. Göremiyorum seni, yakalayacağım seni. Ay buradan kayamam. Elvin neredesin? Evet, Elvin'i bulmaya gidiyoruz. Ay. Çılgın kızım nerede acaba? Evet arkadaşlar, kimse yok. Gizlice girdik. Elvin nerede? Acaba nerede?
Bulamıyorum ya. Neredesin? Bu nerede? Buldum. Sen nereye oraya girdin?
Çıkış oradan.
Hadi oradan çık gel, buradan kay bakalım. Gel hadi gel. Elvin bunun içine girebilirsin Elvin. Bu ne ki? Elvin. Ay gelemedim. Evet. Bekle bir.
Kacar çekil. Kacar. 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 Kacar.
<laughs> Gel buraya. Git oradan kay bakayım kaydırakta. Tamam hadi git oradan kay.
Hadi beni yakala.
Ben oraya sığamıyorum. Başım değiyor.
Beni yakala.
Ben oraya sığamıyorum. Gel burada Zeyd'le beraber kayalım Elvin. Gel. Elvin bunu al kayalım. Gel buraya. Elvin. Elvin gel böyle. Elvin. Elvin geliyor musun? Bak ben kayıyorum, seni bekleyemem. Hadi gel beraber kayalım, yarış yapalım gel. Hadi neredesin? Bak koydum. Hadi. Bak kayıyorum. Woo! Hadi gel beraber kayalım. Neredesin? Neredesin? Hadi bakalım. Kay bakalım. Hadi gel. Hadi gel beraber kay. Koş koş. Hadi yakala beni koş.
Bomba
Hadi yakala koş. Hadi gel beraber kayalım son hadi. Sana da getirdim. Hadi otur bakalım. Elvin üstünü ıslattığı için kilotlu çorapla kaldı arkadaşlar. Yoksa güzel bir elbise giydirmiştik ama suyu döktü üstüne. Bekle Elvin. Elvin beni beklemiyorsun ama. Ya seni hileci. <laughs> Baştan.
Ben de
Kim koşar önce?
Bekle. Kaydırakları. Ben gidiyorum. <laughs> Hadi videoyu bitir, burada kapatalım. Elvin hadi. Abone olmayı unutmasınlar. Hadi gel böyle bay bay yaparak gel. Tamam sen gel bay bay yaparak. Tamam bay bay yaparak gel. Hadi. Gel ama oradan gel öyle bay bay yap hadi. Hadi. Evin bu. Bay bay.